Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sude ile beraberiz karşımızda. YouTube'da bütün yorumlara Sude nerede, Sude nerede, Sude nerede? Yani her videonun altında Sude yurtta mı, orada mı, burada karşınızda cevaplayacağız.
Bugün onları cevaplayacağız arkadaşlar.
Evet, şurada bazı şeyleri ben sana söyleyeceğim. Sen de cevaplayacaksın. Gerçi soru ama soru tarzı değil.
Tamam.
Hep şey var. Sude nerede, Sude nerede? Ama ben burada yazılanları sana okuyacağım.
Tamam. Arkadaşlar TikTok'ta yazdığınız, Instagram'da ya da YouTube'da yazdığınız yorumların hepsini okuyorum. Ailem de zaten bilgilendiriyor bana. Ben okuduğum halde bir cevap ya da bir yanıt olarak aileme de yazmasını istemiyorum. Şimdi arkadaşlar kolaylıkla istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Şimdi eleştiriye açık bir şekilde geliyorum. Geldim daha doğrusu.
Şimdi Ali İhsan demiş ki çocuklar soruyor Sude neden oynamıyor? Pınar Çıvak, Sude nerede? Gelen yorumları okuyorum.
Bir tane oku, ona göre cevaplayayım.
Ama hepsi aynı mesela. Emrullah demiş ki vay be, Sude'nin adını bile söyleyemiyor. Demek ki Sude hiç geri dönmez. Bir videoda sen benim adımı bile söyleme demiştin. Çünkü ben unutulmak istiyorum.
Evet.
İsmim bile geçmesin. Buna bir cevap verir misin? Emrullah'ın cevabı.
Arkadaşlar Emrullah sormuş Sude bir daha dönmez diye. Tabii ki de şu an 8. sınıf oldum. 1-2 yıl önce aynı şekilde düşünmüyordum arkadaşlar. Ben ne zaman bıraktım? Bir seneye geçti arkadaşlar. O zaman insanların dalgasını falan çok kafaya takıyordum. Biliyorsunuz ki siz benim Merve'ler, kardeş kavgaları, sonra laflarıyla kafa atan kız, bu videolardan çok tanıdınız.
Laflarıyla kapadı.
Ve şimdi 2023 yılına göre çok fazla eleştiri aldı o videolar. O yüzden bir anda bir bırakma kararı aldım. Eleştirilerden dolayı tabii ki de. Çoğunuz da ön yargılı konuştuğunuz için ailesi falan yurda verdi. Ya da kız baskı altında falan, kızınız yurttayken video çekiyorsunuz orada falan diye çok fazla yorum geldi. Ben de böyle bir video ile karşınıza çıkmak istedim. Bu kadar da
Şimdi Elif demiş ki Özcan abi Sude ile yüzleşme videosu çeker misin? Ne yüzleşmiş videosu mesela? Hangisinden bahsediyorsun?
yüzleşme şu an karşınızdayız işte.
Evet. Evet, Papatya demiş Sude nerede? Videolarda Sude'yi gösterin. Yeni eviniz hayırlı olsun. Dark Gamez demiş ki Sude'nin odası nerede demiş. Odanı gösterecek misin?
Şu an arkadaşlar oturduğum ortam, yaşadığım ortam, burası benim odam.
Videonun sonunda gösterir misin odanı?
Fakat gerek yok. Taşınma videosunda, ev turunda bu odayı zaten babam Betül'ün odası diye size söylemişti. Ben de bir anda sizin karşınıza çıktığım için arkadaşlar bilgilendirmek istememiştim aslında. Yani bu yani.
Evet, Asude demiş ki Sude neden yok? Sude varken videolar daha iyiydi.
Arkadaşlar yani çok istiyordunuz Sude lütfen geri dön, lütfen geri dön falan, yorumlarım falan çoğu doluydu. Yani bilmiyorum şimdi çıkınca da bu sefer Sude git diyecek misiniz ama istediğinizi diyebilirsiniz. Bu sefer takmayacağım hiçbir şeye de.
Evet, Beren demiş ki abi Sude kaçıncı sınıf?
8. sınıfım.
Sude kameraya niye gözükmüyor? Erna Balcı demiş ki Sude evlatlık Mı? Eğer evlatlık değilse gösterin, yalan söylüyorsunuz.
Evet, evlatlım ben arkadaşlar. Doğru söylüyor yani. Yani doğru söylüyor arkadaşlar. Yani niye yalan söyleyelim ki insanların önüne?
Nuray 1759 demiş ki bu yorumu Sude'ye gösterir misin?
Bu yorumu Sude'ye gösterir misiniz? Sude seni çok özledi. Kötü yorum yazanları takma kafana. Seni sevenler için sen de çık videoları lütfen. Seni çok seviyorum.
Evet.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben okumak istiyorum.
Ama şeye
Çıktım arkadaşlar. İsteğiniz oldu. Birçok kızın isteği olduğunu düşünüyorum. Gerçekleşti yani. Okuyorum arkadaşlar. Özcan abi Sude'nin telefonun. Bu Sude'nin arkadaşlar. Demek yerine başkasının telefonu dedi, vay be. Demek Sude o kadar nefret ediyormuş YouTube'dan. İsminin bile söylenmesini istemiyor. Canın sağ olsun, ne diyelim.
kim yazmış?
Yani Mursel Rasiko 8117. Şey demek istiyor arkadaşlar. Sude o babamın aldığı telefonla Sude demek ki adının çıkmasını bile istemiyor. Demek ki Sude YouTube'dan nefret ediyor. Arkadaşlar o benim telefonum değildi. Şu an çekilen telefon zaten benim telefonum. Hayır, bu benim, o beyaz alınan benim kardeşimin de. Erkek kardeşimin. Tabii ki de o da burada şu an ama konuşmuyor. İstiyorsan gel.
Gel bir arkada merhaba.
İstiyorsan gel dedim.
Merhaba arkadaşlar.
Cevaplamadı.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Trabzonsporlu değil.
Fenerbahçeli değil, Galatasaray değil.
Her takım değiştirdi. Galatasaraylı oldu, Beşiktaş. Trabzon'da giymesinin sebebi futbol okulundan dolayı. Neyse devam edelim biz konumuza. Dude.
Sude.
<laughs> Dude neden yok? Kaç yıldır Sude kanalda yok. Sude gelsin diyenler burada mı?
İsimlerini söyle.
Buraya. Starbs.c Brawl Stars fanı galiba. Yani aynı sorular geldim arkadaşlar. Böyle soruları bence kısa cevaplayayım. Abi Sude'yi öbür videoda göster ne olur. Yani gözüktüm. Abi Sude gözükürdü. Neden gözükmek istemiyor? İşte zaten söylemiştim arkadaşlar bu alay konusundan falan dolayı. O zamanlar eleştiriyi çok fazla kafama takıyordum ve okuldakiler dalga geçince tabii ki de üzülüyordum. Ama şimdi arkadaşlar takmamış bir şekilde, umursamamış bir şekilde geldim. İstediğiniz yorum atabilirsiniz. Dalga da geçebilirsiniz. İstediğiniz hakkında bir dalga, mesela bu kız eskiden böyleydi falan havalanmış. İstediğinizi deyin, yorumda olmayacak. Abi Sude gözükmese takipten çıkarım.
Çıkma. Abone olsun tekrar. Tekrar abone olsun.
Geri abone olabilirsiniz. Gene aynı kişi yazmış. Özcan abi Sude gelmeyecekti mi? Hani dediniz belki gelir. Abi Sude yarınki videoda olsun. Şu an oldum. Sude eskisi gibi istiyoruz. Lütfen görün abi. Bir şekilde ikna edin. Takipten çıkacağım. Madem artık Sude yok ben de yokum. Gerçekten çok kişi istiyor. Yani takipten çıkma talebinde de bulunuyorlar. Bir de üst üste yazmış. Bir daha dedim. Meltem Kavuştu yazmış bu arada. Abi Sude'yi lütfen bir sonraki videoda göster. Hep böyle bir sonraki bir sonraki dediniz ama olmadı yani.
En sonunda.
En sonunda karşınızdayım.
Hayır, daha binlerce yorum var. Ben sadece birkaç tanesini gösterdim. Her videoda Sude var.
Evet, ben de zaten farkındayım.
Şimdi her videoda Sude olduğu için birkaç tane aldım.
TikTok videolarında, Instagram'da görmüyorum. Bakmıyorum da oraya.
YouTube'da falan da çok yaygın bir şekilde. Mesela babamın bir videosuna bakayım, yorumlarına falan, eleştirilere falan. Bir bakıyorum ben çıkmışım. Sude nerede? Sude falan falan. Babam da tabii ki de bazı videolarda benim yaşadığımı, yurtta olmadığımı belirtmeye çalıştığını ben de biliyorum değil mi baba?
Evet.
Arada sırada tabii ki de kelimeme, yani Sude kelimesini kullanıyordu. Hatta bir kere kalkanlarda arkadaşlar beni gizli çektiğini görmüştüm. Çok sinir olmuştum. O yüzden videolara zaten daha çok bir şekilde nefretim oluştu. Sen beni gizli çektiğin için baba. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Beni kalkanlar videosunda neden gizli çektin?
<laughs> Yanlışlıkla çektim.
Yanlışlıkla değil. Bir tane daha çekmiştin.
Bir
Şöyle şöyle arkadaşlar. Arkadan da ben geliyorum bu arada. Şöyle Polat'ın maçını izlemeye gelmişim. Beşiktaş'ın üstü var bende. Hatta birkaç kişi görmüştür. Ben arkadan şöyle şöyle geliyorum arkadaşlar, robot gibi. Şöyle şöyle geliyorum. Beni babam çekmiş.
arkadaşlar sadece yarım saniye gözüktü.
Şöyle. Hayır, yarım saniyede nasıl çıktım biliyor musun?
Vallahi yarım saniye gözüktü ya.
Yarım saniye nasıl çıktım biliyor musun?
Gerçekten yarım saniye.
Arkadaşlar gördüm.
Abi şu açıklamayı yapar mısın?
Çıldırdım. Kafam şöyle çıkmış.
TikTok'ta Sude yetimhane demişler. Ya bu yetimhane olayı nereden çıktı?
Yetim. Yetim. Mane nereden çıktı tahmin edemiyorum ama tabii ki de insanlar öyle düşünmüştür yani. Benim olmadığımı gördüğünde, hatta evin içinde bile gözükmüyordum değil mi siz? Evde çekiyordunuz, dışarıda mekana gidiyordunuz.
Evet, evet. Arkadaşlar yemin ediyorum sesini değil bırak Sude deme diyordu. Çünkü bu insanlar o kadar kızımla dalga geçmiş, o kadar laf söylemiş ki iyice bunalmış.
Hayır arkadaşlar, artık dalga geçsinler. Çünkü takmak istemiyorum ben, neden insanların lafına göre hareket edeyim ki ya da kendimi değiştireyim ki? Mesela bir insan neden beni değiştirmeye çalışsın? Mesela Türkiye'nin güzellik algılarını biliyorsunuz. İnsanların açısından hatta. İnsanlar ona göre kendini değiştirmeye çalışıyor. Yani milletin kölesi oluyorlar. Ama ben bunu artık reddettim. Büyüyü reddettim.
Mustafa Karadere Sude'yi gösterin, öldü mü kaldı mı?
Kendim olacağım. Ver baba, ben okuyayım.
Aynı.
Sude hiç olmazsa Granny videolarında oyna.
Ama hep aynı şeyler.
Arkadaşlar size açıklama yapayım. Granny videolarında oynama gibi bir isteğim şu an yok. Çünkü bana gerçekten ama gerçekten mantıksız geliyor. Onun yerine böyle korku içeren mezarlığa falan gittik video tarzlarına çekerim.
Ama bir dakika arkadaşlar, burada diyor ki bak Sude ben Granny videosunda oynamam saçma. Şimdi ama insanlar bak benim Granny videolarım hepsi milyonlar izlenmiş. 5 milyon 6 milyon. Yani ama Granny videosunu seviyorlar insanlar. Burada yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Granny videosu seviyor musun sevmiyor musun? Yazsınlar.
Arkadaşlar ama insanların lafına göre neden birisi hareket eder ki? Yani kendi konseptini çıkarsın.
Biz insanların yönüne hareket etmiyoruz.
Aa, bu arada bir şey diyecektim baba.
Bizi sevenler bizim hangi videoları istiyorsa onu çekmek zorundayız biz.
Arkadaşlar. Ama bir dakika arkadaşlar, yani ben geri başladım ya, artık kendi konseptime uygun videoları çekeceğim.
Evet.
Hatta bu içerik de benim aklımdan çıktı. Bugün arkadaşlar nasıl olduğunu anlatayım baba, telefonu al.
Hatta bir dakika senin kanalın var. Arkadaşlar videonun sonunda Sude'ye bir kanal verdim ben arkadaşlar. 5000 abonelik. Lütfen rica ediyorum Sude'nin kanalını abone olur musunuz? Ama abone olup yani bildirimleri açın. Kanalı bırakacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar o 5000 abonelik babam bana bir tane verdi. Ama onu çok kullanmaya yoğunluk harcayamayacağım için okulum da var tabii ki de. O yüzden bu hesaba çekmek bence daha mantıklı normal orijinal hesaba. Bu arada videonun sonunda TikTok hesaplarımı, Instagram hesabımı bu arada paylaşacağım. Ben sosyal medya çok fazla yoğun olarak kullanmıyorum. Hatta bir ara silmiştim değil mi baba? Ben sana söylemiştim.
Evet, her şey.
Silmiştim. YouTube'da sildim hatta. Sonra Dayanamadım, geri yükledim. Sadece short falan izlemek için. Short derken kısa videolar. Nisa 56 110 demiş ki abi ne olur bak sizi izliyorum, Sude'siz dünya olmaz. Nasıl olmaz arkadaşlar? Sude videoları ne olur gelsin.
Hayır.
Yani arkadaşlar Sude'siz dünya olmaz diyorsunuz da normal bir hayatta mesela kahvaltı yediniz falan, her zaman aklınızda ben mi oluyorum? Çok saçma bir yorum ama olsun olsun. Abi Sude'nin sesi de değişmiş, boyu da uzamıştır. Abi zorlama Sude'yi ve zorlamıyorsun bence. Böyle insanları da sen de Sude de kafasına takmasın, sizi seviyoruz. Doğru yani, insanların mizah algısı da bayağı değişti. İnsanlar mizahı insanların tipiyle dalga geçerek yapıyorlar değil mi baba? Çok değişti yani insanlık algısı. Bu 2020'de falan böyle miydi? O yıllara insan dönmek çok istiyor ya.
Yok değildi.
O yıllarda kimse kimseye takmıyordu kafasına. Eski Türkiye geri gelsin diyeceğim de öyle bir şey olmayacak.
Evet, Şenol Kartal, Sude lütfen videoları geri dön. Venas da demiş ki Sude geri dönerse videolar izlenmeye başlar. Çok merak ediyorum ya. Yemin ediyorum şu işi çok merak ediyorum. Herkes Sude Sude gelirse video. Ben merak ediyorum. Bu videonu izleyip izlenmeyeceğim merak ediyorum ya. Gerçekten merak ediyorum. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar babam yaptı yorumunu. Sude gelmezse bize ben de abonelikten çıkıyorum. Hadi bakalım. Çıkmayın arkadaşlar yani geldiğime göre. Sude lütfen geri dön lütfen. Geldim. Geldim, karşınızdayım, diriyim. Şimdi devam ediyorum.
Hep aynı şey değil mi?
Sude ne olur lütfen geri gel videolar, ne olur lütfen. Ne olur Sude geri gel.
Dur dur dur. O yaz şunu.
Ne olur geri gel. Gel artık, özledik seni, geri gel.
Kim yazmış onu?
Videolara lütfen geri gel.
BMW.
Seni özledik. Bu ne şiir gibi yazmışsın kardeşim, tamam iyi. Kez yazsan anlarım da niye böyle üst üste yazmışsın de ağlama emojisi.
BMW. Seni çok seviyorlar demek.
Görüyorsun. Arkadaşlar yani bir de üst üste. Bir de bir kişi daha yazmış. Süper Gölcüler 4J. Bir şey diyeceğim. Sude kameralara çıkmak istemiyor, anlayın. Ben çok istiyorum ama çıkma. Çıkmamı istemiyor demek ki. Ama çıktım. Bu kadar da ama aslında daha yoğun olanlar da var.
Şimdi kendi
Bu arada bu videonun altına arkadaşlar benim hakkımda merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Bu yorumlara falan özel olarak bir takipçilerimizden gelen sorular olarak açıklama yapacağız. Ve çekeceğiz video böyle aynen.
yani hep aynı yani. Şimdi ne cevap vereyim ki? Bütün YouTube'daki şeylere gittim, geçmişe dön. Bir senedir oynamıyorsun. Bir senedir Sude nerede, Sude nerede? Başka bir şey yok. Başka bir zamanda şöyle yaparız. Soru cevap videosu yaparız. Senin hakkında insanlar ne sormak istiyorsa merak eder. Öyle bir soru cevap yaparız.
Bence de mantıklı, böyle bir şey yapabiliriz tabii ki de arkadaşlar.
O zaman şey yap, bu videonun altına Sude hakkında neler sormak istiyorsanız.
Evet, bu videonun altına arkadaşlar sevenlerimiz sevmeyenlerimiz yazabilirler. Mesela benim hakkımda nasıl desem boyun kaç, kilon kaç, mesela neredesin?
Heh. Ama lütfen şey sormayın arkadaşlar bak. Sude neden videolarda oynamıyorsun demeyin artık. Çünkü artık geldi yani, bu soruları cevapladık. Sude hakkında başka bir şeyler merak ediyorsanız onları sorun arkadaşlar.
Evet, bu kadardı, babam zaten konuştu benim yerime.
Yeter mi?
Daha neyi şey yapabilirim ben? Şeyi anlatacaktım arkadaşlar ben size.
Bir de hangi tarz içerikler çekmek istiyorsun kendi kanalına ve bu kanala?
Onu bence başka bir videoda ayrıntılı olarak anlatalım.
Heh.
Şimdi üstünden geçeyim. Bana göre korku videolar açısından mezarlığa gitmek ya da korku evine falan gitmek benim için mantıklı. Bunlar okeyim ama Granny, korkunç paylanço bilmiyorum. Fikrime göre değil. Neyse ben bugün nasıl bir anda videolara dönme kararı aldığımı anlatacağım size. Ben ilk öncelikle oturuyordum, babam hatta sabah oturuyordum öyle bir anda Elimde TikTok'tan videolar izliyordum böyle. Böyle benim yaşımdaki kızları da gördüm bu arada. İsim vermeyeyim. TikTok'ta öyle izliyordum, gördüm. Sonra dedim ki neden ben de böyle değilim? Yani neden ben geri dönmeyeyim? Demedim baba sana da. Neden böyle olmayayım? Hatta benim bir hevesim vardı zaten. Baba hatırlıyor musun? Sen beni 7 yaşlarında falan oyunculuğa falan başlatmak istemiyor muydun? Yeteneğimi falan keşfetmiş. Yüz simalarımı, böyle ezberimi falan. Şu an babam sayesinde, babam bana o kadar laf ezberletti ki yıllar önce. Onun sayesinde benim ezberim şu an çok iyi, biliyor musun? Mesela din dersinde hoca bana bir tane sure ezberlettiriyor. Direkt ezberliyorum onu yarım saat.
Arkadaşlar Sude'ni nereye, şuraya?
Buraya baba koymana gerek yok. Zaten ekranda şu tarafa koysun editör.
Tamam, TikTok, Instagram.
<laughs> Baba nereye işaretliyor?
Hayır bak şuraya işaretliyorum.
Ben işaretlerim baba.
Var.
Burası arkadaşlar, bu alanı şimdi kendi hesaplarımın adlarını buraya yazacağım. Instagram, TikTok falan yazacağım yani arkadaşlar. Bu kadardı. Görüşürüz. Bu arada video istediğiniz bir video içerikleri varsa tabii ki de Merve'ler, Granny, kardeş kavgaları haricinde istediğiniz bir fikir yazabilirsiniz. Hepsine açığım, çekeceğim.
Sude'den beklediğiniz videoları yorumlara yazın.
Arkadaşlar hesabımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve videolarımızı like atın, yorumlara da istediğiniz bir içerik tarzları varsa söyleyin. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.